Bir göl vardı evimizin karşısında. Mavi gözleri olan kara yağız bir şehirde yaşamışım meğer yıllarca. Ya siz nasıl bilirdiniz çocukluğunuzu ey cemaat? Nasıldı öldürdüğünüz birinin cenaze namazını kılmak? İlk üç vişneyi verdiğinde bahçedeki ağaç, annem sevindiydi hatırlarım. Ah demişti ah! Üç küçük kırmızı dünya verilmişti sanki ona. Annem çok sevinmelerin kadınıydı. Bazen sevinince annem gibi rengarenk reçeller dizerim kalbimin raflarına. Annem çok sevinmelerin kadınıydı. Sıcak yemeklerin. Başına diktikleri o taş ne zaman dokunsam soğuktur oysa. Ben okşadığımda ama ısınır sanki biraz ha? İç ses bu bahsi kapa. Mutfağa gidip domates çorbası pişirdim. Çoktandır öksüz olan mutfakta buğulandı ve ağladı camlar. Gözyaşlarını kuruladım perdelerin ucuyla. Çoktandır öksüz olan dünyaya baktım. Allah babasıyla baş başa kalmış insanlara. Poşetin tamamını beş bardak suya boşaltınca sanki biraz rahatladım. Kazanlar dolusu çorba kaynatsam sanki artık kimse mutsuz olmayacaktı. Ah dedim sonra. Ah. İç sıkıntımla çektirdiğimiz bu fotoğrafta aynı vampir gibi çıkacağız. Kırmızı çorbama ekmek doğrayınca sanki biraz ferahladım. Karıştırdım ve iç ses diye fısıldadım. Hala aç mısın? Bir tren geçti yine tam o sıra. Ustura gibi kara, düdük çala çala geçti şiirimin ortasından. Kes şunu dedim, kes artık. Oldu olacak kan kardeşi olsun ruhumla yollar. Merak ederdim kesik başları ve sarı ışıklarıyla nereye gider bu insanlar. Raylar uzanırdı içimde kilometrelerce. Bir kara yılan gibi. Bilemezdim menzil neresi. Ah dedim sonra. Ve acilen makas değiştirdim. İç ses diye söylendim. Raydan çıkma bundan sonra. Kuyruk sallardı annemden kalma maaşım her üç ayın sonunda. Sevinirdi kocaman bir kara kediyi okşamış gibi ellerim. Sarımsak kokulu ve fötr şapkalı amcalarla muhabbet ederdik kuyrukta. Bizler sarımsak kokan uzun bir dizenin fötr şapkalı kelimeleriydik. Çürük dişlerimizle bizler dökülmüş harfler gibi kelimelerden saf ve pembe gülümserdik. Bizler her üç ayın sonunda yeniden doğan bebeklerdik. Neden ilerlemiyor bu kuyruk derdik. Neden hep aynı yerdeyiz? Hayattan söz edilirdi, zor denirdi ve ardından susulurdu mutlaka. Fötr şapkalı amcalardan biri ah derdi sonra ah. Kuyruk öfkeyle kıpırdanırdı o zaman.
Bir Arap şairi şöyle demiş savaşta yenilen halkına. Ağlamayın, ağlamayın. Acınız azalır.